Arkadaşım belimle ilgili çalışma yapalım demişti. Fakat bir gün sonra size bağlandım ben. Şimdi sabahleyin ona geldim. Birlikte şimdi eğitimi alacağız. Ona sordum nasıldı dedim. Orası dedi bir portakal büyüklüğündeydi dedi.
Heh, arkadaşlar dün ben hani Figen Hanım'a dedim ya, dün kulağına şifaya vesile olduk. Bizim için önemli değil, hiçbir şeyin kaydını tutmuyoruz ya. E, kulağından önce de biz bel çukurunun şifasına vesile olduk.
Aynen.
Dün dedi ki bel çukurum aşırı derin, tamam. Hem de dedi ki bakın ben düzeltmeyeyim, Fatma Hanım düzelsin. Eğitime katıldığımızın birinci saatinde hemen <clears throat> hatta ilk yarım saatindeydi. Figen Hanım İzmir'de, Fid, özür dilerim. Fatma Hanım İzmir'deydi, Mordoğan'da. Figen Hanım İsveç'in e, Stockholm'ünde yaklaşık iki dakika, üç dakikada hop bel çukuru çöküntüsünü ortadan kaldırdı ve sizin anlatımınızda bu yirmi yıldan fazla bir durumdu.
Stockholm.
İşte bu kadar kolay bir şekilde yok oldu, ne mutlu.
Ama daha mucizevi bir şey yaşadık.
Ama
Arkadaşımın annesinin kamburu vardı, o gitti.
Ee, yazın anneme çalıştım. Annemin benim yıllardır bildiğim çok böyle yoğun bir kamburu vardı bu şekilde. Şöyle. Ve tam belinin ortasında bir kemik çıkıntısı vardı. Kesinlikle sırt üstü yatamıyordu. Ve hiçbir oluk hiçbir şekilde yok böyle. Dümdüz. E, kürek kemikleri gözükmüyor. Öne doğru eğilmiş. Kamburluktan kafası da ilginç bir şekilde e, doğrulamıyordu. Sonra çalışmaya başlayınca ilk önce böyle gözümün önünde oluk oluştu. Tam boyundan aşağı böyle oluk oluştu. Ve sonra ben bütün yaz boyunca onun yanında olduğum sürece çalışmaya devam ettim. O kemik de kayboldu. Çıkıntı olan tam şu ortasındaki çıkıntı, onu e, sırt üstü yatırmayan bölüm de düzeldi, böyle düzeldi. Ve daha da ilginç, annem e, bir altı sekiz yıl önce e, ameliyat geçirdi skolyozdan. Tam belinin orada otuz dört otuz beş santim açtılar orayı. Dört tane kemik şey kemiğine yerleştirdiler. Ama e, o otuz beş santimlik dikiş böyle küçülmüş, küçülmüş, küçülmüş on santime inmişti. Ameliyat olmasına rağmen, orada vidaların olmasına rağmen. Sonra o çalışmayı devam ederken baktım bir müddet sonra orası böyle ip gibi düzeldi. <laughs> Böyle dümdüz oldu. Ee, yani annem bir mucize yaşadı ve bu çalışmayı yaptıktan sonra tabii annem çok seviniyor, size çok teşekkür ediyor, Allah razı olsun diyor, biz de Allah razı olsun diyoruz, sağ olun, var olun.
ameliyat izi yok oldu. Şifa olsun. Amin.
Ee, ama daha da ilginç bir şey anlattı bana.
Şifa olsun.
Ben dedi iki yıl önce dedi rüya görmüştüm dedi.
Heh. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Rüyamda dedi bana
Lütfen rüyayı anlatmayın.
Ha, tamam.
Lütfen anlatmayın.
Remziye Hanım, Remziye Hanım, lütfen gözünüzü lütfen gözünüzü kapatır mısınız?
Buyurun.
Gözünüzü kapatın.
Gözüm.
Evet, şu anda Stockholm'de Hülya Hanım var. Onun annesi iki yıl önce bir rüya görmüş. Lütfen kapatın gözünüzü. Onun annesi hangi rüyayı görmüş? Hülya Hanım hiçbir şey söylemeyin lütfen. Arkadaşlar bugünkü konumuz levha-i mahfuz. Levha-i mahfuz demek bütün bilgiler orada muhafaza ediliyor demek. Bütün bilgilerin muhafaza edildiği yere gideceğiz. İşte sizin annenizin iki yıl önce gördüğü rüya bile orada muhafaza ediliyor, korunuyor. Üçüncü modül konumuz ne? Muhafaza edilen bilgileri gidip bulmak, görmek. Ve lütfen gözünüzün önüne gelen rüyayı anlatın bize.
Bir yol görüyorum hocam. Ee, bu yol asfalt yol değil, beyaz ve göçük bir yol. Ee, bu yolun sonunda bir e, halka oluşuyor.
Yani bu bir nur mu?
Nur değil hocam, nur yol değil, e, kötü bir yol diyelim.
Ha, beyaz yoldan kasıt?
Göçmüş hocam, her taraf böyle eğri büğrü göçmüş, yürümesi zor olan bir yoldan geçiyorum ben şu anda.
Tamam.
Ve o yolun e, sonuna doğru gittiğim zaman büyük bir e, girdap tarzında bir havuz var. Ve o havuzun içerisine girme isteği doğdu nedense. Şöyle içine girdiğim zaman orası e, sanki hocam oraya girip de beklemem gerektiği söyleniyor. Orada bekliyorum şu anda.
Tamam. Kötü bir yoldan ilerlediniz, yürümek zorunda kaldınız. Bir havuzun önüne geldiniz, orada bekliyorsunuz.
Havuzun içerisinde beklerken karşımda e, bir kişi ya da birkaç kişi, tam e, göremediğim birkaç kişi var. E, benim vücudumda, yani orada oturuyorum hocam, vücuduma kelebekler yapıştırıyor. Yani böyle gökyüzünden kelebekler akıyor ve benim vücuduma yapıştırılıyor.
Hı.
Sonra bütün vücudum kelebeklerle dolmuş şu anda. Sadece sebepleri anlamaya çalışıyorum ama ben sadece gelen görüntüleri anlatayım.
Tamam, evet, çok güzel.
Ee, hocam o kelebekler benim vücuduma yapıştığı zaman bir dönüşüm yaşıyorum. Yani benim vücudum böyle iki büklüm bir tırtılmış. O yolda yürümek beni çok yormuş ve oraya dinlenmeye geldiğim zaman e, böyle birkaç kişi benim vücuduma gökyüzünden uçan kelebekleri alıp yapıştırdığı zaman benim e, vücudum böyle dimdik olmaya başladı. Hem iç huzurum hem de beden olarak kendimi şöyle bir dikledim. Ama ne olduğunu anlayamıyorum. Çok mutluyum. Yani bir kelebek benim hayatımı değiştirdi diyebilirim burada. Gökyüzüne bakıyorum hocam. Gökyüzünden bu gelen kelebekler şimdiye kadar neredeydi diye soruyorum kendime.
Hı.
Sonra bir kişi var hocam, böyle avucunda bir sürü tırtıl, tırtıl var. Onları gösteriyor. Yani bu kelebekler diyor buradan geldi diyor. Sonra bu tırtılları üflediği zaman gökyüzüne uçuyor ve gökyüzünde bir sürü kelebek oluşuyor ve o kişinin vücuduna gelen bir kişinin avucundaki tırtıllarmış. Ama o kişinin kim olduğunu bilmiyorum.
Onun avucuna gelen tırtıllar onun avucunda kelebeğe dönüşüyor.
Şöyle üflüyor hocam, gökyüzüne uçuyor. Sonra gökyüzünde o kelebekler o kişinin vücudunu ayağa kaldırıyor. Bu şekilde bir rüya.
Haydi.
Yani muhakkak daha farklıdır ama benim görselim bu şekilde.
Tamam. Siz çok güzel ifade ettiniz. Lütfen gelin şimdi özetleyiniz.
Ee, en başta e, çok e, zor ve yürümesi zor olan kötü bir yoldan yürüyorum hocam. Böyle beyaz, kötü e, bir yoldan yürüyorum. Sonra havuz gibi bir yer var orada, girdaplı. Oraya gidip oturuyorum. Oturduğum zaman e, bir kişi geliyor, birkaç kişi geliyor daha doğrusu. Gökyüzünde bir sürü kelebekler var. O kelebekleri alıyor ve benim vücuduma yapıştırıyor. E, benim vücuduma yapıştırdığı zaman hocam, benim vücudum o yolda yürüdüğü zaman böyle iki büklüm bir e, kişiydim. O kelebekler vücuduma yapıştığı anda benim vücudum e, kendine geliyor ve ayaklanıyor. Yani e, rahatlıyor. Sonra gökyüzüne bakıyorum, merak ediyorum. Bu kelebekler şimdiye kadar neredeydi? Yani hikmeti nedir diye baktığım zaman bir kişi görüyorum. Avucunda bir sürü e, tırtıllar var. Şöyle bir üflüyor hocam, gökyüzünde o tırtılların hepsi kelebeğe dönüşüyor. Yani o kişinin e, o vücuduna kelebek gelmesi kişinin de elindeymiş ama onun üflemesiyle olmuş. Bu şekilde bir rüya gördüm.
Elinize yüreğinize sağlık. Lütfen gözünüzü açınız, hemen Hülya Hanım'a soralım. Peki biz neyi gördük? Hastalığından kurtulacağının rüyasını görmüş. Lütfen Hülya Hanım söyleyin. Anneniz iki yıl önce ne rüya gördü?
Ee, annemin anlattığı şöyle, rüyasında bir kişi geliyor ona, böyle çok aydınlık yüzlü, E, işte hani böyle aksakal denilen kişiler var ya, öyle aydınlık bir kişi geliyor ve diyor ki sen diyor ki düzeleceksin, kamburun yok olacak diyor. Hatta annem rüyasında içinden düşünüyor, diyor ki kimin kamburu düzelmişti benimki düzelecek diyor. <laughs> Ondan sonra, ondan sonra
R- rüyasına bile inanmıyor. Rüyada bile inanmıyor. Ha.
<laughs> aynen öyle söylüyor. Bana zaten bunu anlatmadı. Bana bunu çalışmalar düzeldikten sonra aklına geldi anlattı.
Hmm.
Yani, e, ama e, annem gerçekten gözümün önünde bir mucize yaşadı yani.
Peki arkadaşlar, Remziye alınmaz. Alkışı hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Hak ediyorsa görelim. Hak ediyorsa elleri görelim. Peki, heh, lütfen Hülya Hanım devam ediniz.
E, işte böyle biz burada kendi aramızda ufak ufak çalışıyoruz. Herkese gidiyoruz. <laughs> Bu çalışmayı yapabilir miyiz diyoruz. Şifa çalışması diyoruz, anlatıyoruz. Refik Korkmaz eğitimlerini anlatıyoruz. Kime ulaşabilirsek. Ee, mesela e, Türkiye'de işte komşular var. Herkes anlatıyor. Şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Tamam diyoruz, bunu yapabilir miyiz? Bir arkadaş vardı. Arkadaşın iki kulağında kulak zarı deliği vardı. Çok büyük.
Heh.
Ee, ve hatta demişler bu kesinlikle iyileşmez, ameliyat olman gerekiyor. O da Covid'den <laughs> dolayı ameliyat olamamış. Ee, sonra dedim ki bir çalışma yapalım. Hatta deniz kenarındaydık. Böyle denedik. Pek böyle inanıyorlar, inanmıyor gibi zor yani. <laughs> Ondan sonra e, iki ay önce doktora gitmiş. Doktor kesinlikle kulak deliklerin kapandı demiş mesela. Böyle devamlı yapıyoruz.
Elinize, elinize, yüreğinize sağlık.
<laughs>
Allah sizden razı olsun arkadaşlar. Görmekteyiz ki o halde iki bin yirmi birde geldiğimizde hatalı bir durum var.
Sizden razı olsun. Sağ olun.
iki bin yirmi bire kadarki bilgiler hatalıymış. Daha doğrusu bizim eğitimimize kadar olan bilgilerin çoğu hatalıymış. Bize şunu dediler. Siz kimsenin kulak zarını onaramazsınız eğer dokunmazsanız. Sadece hayal ederek kulak zarlarını onaramazsınız. Sadece hayal ederek onun dört santim beş santim çökmüş olan bir omuzunu diğeriyle eşitleyemezsiniz. Bize söylemişler, siz hiç dokunmadan bir kadının eğer belinde portakal girecek kadar bir çöküntü varsa onu birkaç dakikada düzeltemezsiniz demişler. Yani böyle dediler bize. Böyle dedikleri için şu anda bu durumları yaşıyoruz. Ama biz baktık ki öyle değilmiş. Hepsi de gerçekleşebiliyormuş. O zaman bir hata var. Bize bugüne kadar öğretilenlerde hata var. Ya, ya hata, hata demek hadi affedilebilir bir şey.
Hainlik affedilemeyecek bir şey. Bu bir hata mı? Bu bir hainlik mi? Yani kesinlikle bildikleri halde bu yaptıklarımızın gerçekliğini bildikleri halde bunu örtmeye mi çalışıyorlar? Ha, ister olsun, ister olsun. Artık insanlık uyanışa geçti. Ve vallahi bunu biz burada Zoom programında bugün üçüncü modül eğitiminde olduğumuz için buna inanıyoruz, bu anlattıklarımıza. Bunu şimdi sokaktaki bir insana anlatamazsınız. Anlattığımızda bizimle dalga geçer. Der ki ya hadi ya, delirdin mi sen? Rüyada bile böyle bir şey olmaz der. Rüyada bile böyle bir şey olmaz der. Ki annesi de rüyada gördüğüne bile inanamamıştı. İşte arkadaşlar demek ki oluyor. Biz bugün bunu üçüncü modülde ruhlarımızın neler yapabileceğini göreceğiz. Ve Remziye alınmaz. Lütfen Remziye Hanım, lütfen on saniyeliğine kulağınızı beş saniyeliğine kapatın. Ey Yüce Allah'ım, rüyaya giren o kişi kimdir? Remziye Hanım, lütfen şimdi gözünüzün önüne bir şey gelecek. Bir kişi gelecek. Bakın kim o kişi? Kapatın gözünüzü. Kimin yüzü geliyor? Sesiniz duyulmuyor çünkü mikrofon kapalı.
Bir bayan geldi hocam gözümün önüne.
Hı.
Kısa boylu.
Hani şey vardı ya, o Hülya Hanım'ın annesinin şifasına vesile olan, ellerinde kelebekler olan kişi.
Hı, anladım.
O birinin yüzü, o kime dönüşüyor?
Onun kim olduğunu mu bakayım? Tamam. O kime dönüşüyor derken birçok şeye dönüştü hocam. Bir Kur'an'a dönüştü, bir erkeğe dönüştü, bir köpeğe dönüştü, bir ağaca dönüştü. Birçok şeye dönüştüğü için e, Hızır Aleyhisselam olduğunu düşünüyorum.
<clears throat> Evet. Allah razı olsun. Arkadaşlar bir zamanlar buna, bu bilgilere Hermes bilgileri deniyordu. Dolayısıyla hermetik bilgi deniyordu. Fakat bu Hızır Aleyhisselam'ın bilgisi ve şu an herkes öğrendi. Dolayısıyla bu herkeslik bilgi oldu. Herkes bilgisi. Hermes değil, herkes bilgisi oldu.